Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir FIFA yirmi üç kariyer modunda kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar hatırlarsanız diyemeyeceğim çünkü yüksek ihtimalle hatırlamayacaksınız. Ben en son bir video çektim, İstanbulspor'a karşı oynadım hatta. Şöyle göstereyim durum. Bir gidelim oraya doğru. Fenerbahçe ile de oynadım bu arada. Onun videosunu çekmiş miydim hatırlamıyorum. Alanya'ya üç tane atmışız. İstanbulspor'la oynadım. Çok da güzel bir maç oldu. Harbiden güzel bir maç oldu. Ama deyin ki ne olmuş? Kayıt almamışım arkadaşlar. Yani kayıt almışım, sesim yoktu. He evet arkadaşlar, iki dakika bir yere gittim, hemen geldim. <coughs> Şimdi arkadaşlar işte dediğim gibi videoyu çekiyordum. Harbiden çok da güzel bir video oldu, eğlenceli olmuştu. Mikrofonun şeyini takmamış. Kablosunu takmamış. Şansa bak. Böyle bir şans hiç gördünüz mü? Ben görmedim yani. Şimdi önce arkadaşlar ben Galatasaray'dan bu sezon gitmeyi düşünüyorum. Ne yalan söyleyeyim. Şöyle göstereyim. Arda Güler gibi yapacağım ben de. Merkez. Bir Giresun'da maçımızı yapalım değil mi? Böyle büyük şeyler. Ben diyorum ben buraya da bir üç tane atarım ya. Sergio Oliveira.
We simply have to focus on this man. On the back of a hat-trick.
Şimdi maç başlamadan önce siz bir like atın, kanala abone olun. Beni çok ama çok mutlu edin arkadaşlar. Bir destek çıkın.
Welcome everyone on a perfect night for football with the floodlights beaming down.
Ailemizi yavaş yavaş büyütelim.
I'm Derek Ray, and my commentary partner, as always, is Stuart Robson.
Bak bana verecek ya.
And we've got what we hope will be exciting league action coming up for you.
Çünkü biliyorlar ki benim, biliyorsunuz yani,
Stuart, what are you expecting?
Well, Derek, when looking forward to this game, you can't help...
driblingim çok iyidir.
He's in behind. And able to close down the shot.
Hey, ben onu bizden sandım.
Great pressure to win the ball back.
Hadi. Topu alırsa bu arada net gol atarım.
Good pressure high up the pitch.
Çekil bakayım sen şöyle. Oo.
Bajic. Campuzano. Excellent defending.
Tamam güzel, defansta tutmamız iyi oldu. Ben diyorum Giresun'a üç tane atamayacakmışım gibime geldi bir.
Well, as you can see, the visitors come into this game full of confidence in front of goal. The best attack in the league statistically.
Well, away from home, their ability to create chances and score goals has been fantastic.
Abi ben niye öyle bir şey yaptım şimdi? Orada yuvarlak X yapacaktım.
But it's the speed of their counter-attack that's been key to their success.
Ama yapmadım.
They're
Bir dakika.
Been unstoppable at times this season.
Heh, şimdi devam edebiliriz.
Well, they've lost possession of the ball.
Şu an sinirlendim acayip şekilde. Kapıyı kapat diyorum, kapıyı kapatmıyorlar arkadaşlar. Ver.
Now, who can he play it to?
Ver.
Well, disappointing end to the move.
Ben ananı... Çüş! Ananı mı siktim senin? Kalkmaya bacını sikerim senin.
Losing possession here.
Orospu çocuğu. Ya eşek mi bizim takım? Önünde adam var, sen niye bana pas veriyorsun? Ha.
And he's broken free. And a goal! Now they've broken through.
Geliyorum yavaş yavaş.
one nil here.
Yavaş yavaş.
Well, he wasn't going to waste this chance. one v one against the keeper, and he slots it away with great confidence. That's a good finish.
Galatasaray'ın golü.
So underway again here. one nil the score. Well, it's a really poor challenge. Now, what's the referee going to do about it?
Abi yok ya valla.
And yellow it is. A booking.
Yeah, he was too impatient to win the ball and probably deserved a yellow card.
İzle şimdi golü izle.
He'll take this on.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim.
Almost from a different postal code. That was as clean as a whistle.
Gole bak.
You cannot score any better than that.
Gole bak. Şok. Tam doksana.
This is a great bit of skill.
Mükemmel bir gol atıyorum arkadaşlar Giresun'a.
It's a brilliant strike.
Abi bu gol neydi? Ananı avradını. Abi biliyorsunuz ya, valla ben bu sporu yapıyorum arkadaşlar.
So two nil now.
Çok mükemmel bir gol ile ikinci golümüzü de attık. Harbiden mükemmeldi ya. Of of, o neydi öyle?
Sainz. I must say this looks promising. Well, didn't go to plan in the end.
Şimdi sen bana kıstırabileceğini falan sandın herhalde.
Well, as you can see, Galatasaray have enjoyed more of the ball. Yes, they've played well when going forward, but it's been their ability to regain the ball which has made them so hard to play against here, and it makes them such a good team.
Bir kere daha olmadı.
It's been a brilliant performance so far.
Ama yeter.
Body in the way.
Ama yeter.
Really doing a fine job of protecting the ball.
Şutumu engelleyip engelleyip durmayın.
That's what you call defending from the front.
Ver.
Possibilities here.
Şak. Oo. Arkadaşlar vallahi çok güzeldi.
And the whistle is sounded for half-time in this game.
Harbiden çok güzeldi. Nasıl koydum ben onu ya? Füze gibi gitti. Füze füze.
Ama anladım zaten, siz de biliyorsunuz. Ben profesyonel bir futbolcu, onu atardı zaten.
Well, as they get the ball rolling again, interesting to see how the second half pans out.
Hadi. Haydi. Hadi güzel kardeşim, aldın. Aldın ha.
And a good challenge to bring that attack to an end. Well, the counter chance looks very real. Just the challenge that was required. And giving the ball away. Cristiano. Savicevic.
Bak buradan gol atarlarsa üzülürüm harbiden. Harbiden.
Could be. Spectacular save. Top class goalkeeping.
Güzel sıyrıldık.
thirty minutes to go then.
O ay, nasıl?
Galatasaray couldn't keep it.
O sıra o ama güzel çalımlamıştım orada ya.
He has teammates around him, but nothing comes of it. Good defending it was.
Tamam, ikinciyi attım zaten, üçüncü gelecekmiş gibime geldi. Anasını avradını ya. Ben hiç videoda rovaşata golü attığımı hatırlamıyorum arkadaşlar.
And with that, the attack fizzles out.
Ama çok attım, harbiden çok rovaşata attım. Bakkal.
And now having a go.
Bunu da yemezsin zaten ya.
Oh, decent save there. And it is substitution time at this juncture, not just from one side, but from both.
Üçüncüyü atmam lazım abi. Ben orada mıyım?
What a genuine opportunity, but it was squandered.
Bizim adama değdi.
Goal kick.
Bizim adama değdi de çıktı. Tamam.
And teammates around him. Speculative effort.
O nasıl bir şuttu öyle ya?
No degree of difficulty at all for the keeper.
Çok yavaş çekti.
Ten minutes left for play.
Hakemin önünde durmuşum, hakeme pas vermesinler diye.
Ljajic. Now they've lost it. Nicolo Zaniolo. And back now with Cristiano. Showing a lot of guile there.
Buradan sıyrılırım.
Can he do it? Really sound defending.
Ah be! Ah be abi, verdin.
Gets in the way once more.
Ah, penaltı.
Oh, the referee points to the spot. Penalty.
Ben atmayayım penaltıyı, ben atamam.
And this could finish it off. And confidently converting.
Üçüncüyü atarız dedim mi? Ben üçüncüyü atarız dedim abi.
Well, here we can see it again. Keeper's gone the wrong way, and it makes for a fairly easy finish in the end.
doksanıncı dakikadaymışız lan.
That's how to take a spot kick.
Abi, tamam.
Well, there goes the final whistle. And it's all gone to plan for the visiting fans.
Çok güzel. İki golümü attım.
Three points for them.
Çok klas goldü zaten. Bir acayip klastı.
Well, Derek, what a good performance that was. They did most things right, and their attacking play.
Mükemmel ötesiydi ya. O neydi öyle? sekiz ikide performans sergilemişiz. Maçın önemli anlarını abi ben o golü bir kere daha izlerim ya. Baksana şuna ya. Şırak.
He'll take this on. Oh, what an astonishing goal!
Çok iyiydi abi ya.
Almost from...
Bak ağır çekime de alalım. Bum. Çok güzeldi. Bir kere daha izledik, tamam. Hızlı bir şekilde çıkalım. Sezon ne zaman bitiyor? Bir de ona bak. Eksi yirmi beş. iki gol attım ve eksi yirmi beş mi? Niye öyle oldu? Tamam, zorlu bir rakip geldi karşımıza, Trabzon. Zordur diye düşünüyorum yani. Şimdi hızlı bir şekilde şunları yapalım. Sonra bunun Trabzon'a da bir bir hamsiyi bir denize geri atalım arkadaşlar. Gelmiş burada bana erkeklik yapıyor. Sen kimsin ki? Bir, bir on dokuz level, on sekiz level alamadık. Aynen Just'a seçilmişiz. Dahası da gelecek nerede? Gomis de emekli oluyormuş. Şimdi dur, takvime gidelim. Önümde üç. üç maç mı var? Ben hızlı bir şekilde şuraya doğru giderim o zaman abi. Trabzon'a yeneriz diye düşünüyorum aynen. Tamam. Beşiktaş yapacağız şimdi. seksen bir puanımız var. Trabzon'un yetmiş dört. Çok geride kalmışlar hatta. Fener dördüncü olmuş. Dördüncüye düşmüş. Oyuncu gelişimi.
Pas. Orta açma. Falso. Dur ya. Penaltıyı seksen mi yapsak? Dur bir dakika, kafam çok karıştı. Bunu yapalım abi, aynen. Heh. Bunu verelim hatta, tamam. Çok güzel. Şutumuz yetmiş yedi olmuş. Tamam. Hemen bir Beşiktaş'la da maçımızı yapalım. İlk yarıyı tek oynayacağım bunda. Sonrasını oynamayı düşünmüyorum. Gel hadi, gel hadi.
Well, what a game we have in store for you today.
Bakalım bakalım bu maçımızda ne olacak arkadaşlar. Şimdi siz skorları alta yazın.
The hype has been building all week and the so many wonderful things to do here in Istanbul, and football watching is amongst them.
Yorumlarda belirtin kaç kaç olacağını.
Welcome to the home of Galatasaray. I'm Derek Ray, and with me here in the commentary box is Stuart Robson, and we're just minutes away from kickoff in the final game of the season.
Ben diyorum ki buna iki tane falan. İki tane sallarız Beşiktaş'a.
It's Galatasaray up against Beşiktaş.
Well, what a season it's been, Derek. We've seen everything. Drama at both ends of the table, some spectacular goals and plenty of entertainment. The players, of course, will be looking forward to a break now, but hopefully not before they give us a good game today.
Ben orada topu nasıl kaptırdım?
And Cenk Tosun.
Cenk Tosun.
And thwarted there following the cross.
Çok güzel pas.
Chance to run at them.
İyi sıkıştırıyorlar ha.
Sergio Oliveira. Torreira. Chance here.
Helalsin lan. Ben pas istemedim iyi ki orada.
A derby goal, the first of the contest.
İstedim mi ya da?
Electric.
Güzel gördü ama adamı.
Well, the ball is moving once more. How important will that opening goal prove to be? Surely.
Gol.
And that, a piece of goalkeeping you're going to see again and again and again.
<gasps> Goldü ama. Ama harbiden goldü. Sen oraya nasıl uzandın?
Who's going to get on the end of it? And clearing it away.
Ver. Ver abi.
Oh, the threat is there. Wonderful chance.
Ters köşeyi gördüm ve golümü atarım abi ben.
Two, and they've turned this game on it.
Ben atarım abi o golü ya. Atarım. Siz beni tanımıyorsunuz arkadaşlar.
Well, here it is again. He goes past his marker so easily with just a drop of the shoulder, and it makes the striker's job so easy.
Hey, şurada alamadık.
All he has to do is make the right connection. It's a lovely goal.
two nil now, and back underway.
on sekiz maçta yirmi yedi gol. İyi bir performans sergiliyoruz bu arada.
Well, as those stats tell us, Galatasaray have controlled much of the possession and they've made good use of it. They really have played some good attacking football and they look like scoring more.
Ben o topu nasıl ona verdim?
Well, let's see if they can win the ball back and create something else.
Baskı yapsınlar abi. Sadece baskı yapın.
Throw-ins given. Tosun. He read the situation defensively and did his job.
Ver. Şimdi ne, neyse. Siz benden topu alabileceğinizi falan mı sanıyorsunuz?
Torreira. Oh, lovely incisive pass.
Yanlışlıkla istedim ama bunu gol yaparım ya.
Oh, could be. There it is!
Ben bunu gol yaparım.
The goals keep coming. No stopping them today.
Biraz gecikmeli geldi ama olsun.
Here's the replay, and he shows great awareness to play this through ball, and he makes the finish look so easy.
Golümüzü attık. Bu arada kulaklığı değişmem lazım arkadaşlar.
What a good goal that is.
Harbiden değişmem lazım. Sesim çok cızırtılı geliyor.
Well, you've got to say, an incredible first half performance. That scoreline tells you all you need to know.
Siktir git.
Well, but tackling like that, the onus is on the referee to take action, potentially.
Bilerek yaptım bu arada.
Well, the card is out, and it's yellow.
Ne bana artistik mi taslıyorsun ne?
Yeah, it's clumsy and it's late. Definitely a yellow card.
Bir video çektirmediler yemin ederim ya. Şimdi devam edelim arkadaşlar. Ben buna niyeyse he hatırladım şimdi. Çok erken kaydım yoksa o top bendeydi.
And Cenk Tosun, well, he's given us away.
İzleyin şimdi. Sen de beni gördün.
Mertens, can they convert?
Ters köşeye.
It's the hat-trick!
üç tane atarım dedim ve ilk yarıdan dördüncüye attım Beşiktaş'a.
Tearing apart this defence time and again. They simply can't handle him.
Ya abi bir tane dedim, pardon üç tane demedim.
And this is turning into something of a rout. four nil.
Ben bir şey demiyorum.
That is that for the first half here.
üç tane golümü şak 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 şak. Şak şak şak. Attım. Bu kadar. Bu kadar. Hiç beni zorlamadınız bile yani. Hemen şöyle bir değişiklik isteyelim.
Well, they've
beş tane atmış, Zaniolo da bir tane atmış. Çok iyi. Final mi acaba? Final. Ve biz bunu yeneriz. Demedim mi? Ben kaç atmışım? üç atmışım. Ben de yine hat-trick yapmışım abi. Ben yapıyorum bu sporu ya valla. Saplar geçerim oğlum. Şimdi burası, burada da şeyimiz bitti artık.
Aynı oyuncu şeyinde yine biz varız. Bu sezon şeye girmemişiz. U E F A'ya girememişiz. Ben takım değiştireceğim zaten. Paris'e falan gidersem güzel olur. Hadi. Bunu bekletmesi bir tık kötü oluyor. Yani niye bu kadar bekletiyor? Derken açıldı. Tamam. Şimdi dur abi. Ben şöyle yapayım. İşlemlerim. Transferini iste diyelim. O zaman bunlara bakmayacağım. Tamam, ben şöyle tarihe gelim hemen. Takvim ana tarihi. Hatta şöyle birkaç gün önceye gidelim. üç sıfır West Ham'ı yenmişiz. Berabere kalmışız. üç iki mağlup olmuşuz. İç sahada iki bir olmuş. Güzel gidiyoruz ha. Deplasmanda iki bir. bir sıfır. Aa bak, U E F A'ya katılmışız. Ama ben gideceğim. Penaltıda almışız. Rezerv mi olmuşuz? Sadece birkaç maça çıkmadım ve rezerve düşmüşüm. Sıkıntı yok abi. Okan Buruk buraya bunu yapmışsa bir bildiği yoktur. Niye beni buraya alıyor? Benlik bir sıkıntı yok. Ben hemen zaten transfer olurum diye düşünüyorum. Olmazsam da nasıl yani derim, Galata'da kalırım. <laughs> Öyle de kötü olur. Ajax ilgileniyor. Hmm. Büyük bir teklif falan gelebilir. Ben bunu bekleteceğim. Ajax'a gitme şansımız varmış. Bakalım bizi başka kim isteyecek? Antep'ten Salzburg'a şeye gidiyor. Red Bull'un şeyine gidiyor. Başka kimse istemiyor la. Aa.
Harbiden istemiyorlar. Bu koydu işte abi. Upamecano şeye git, Talisca Porto'ya gidiyormuş. Ben gideyim ya valla. Şimdi gidemem falan arkadaşlar. Ben nereden açıyordum o şeyi? Bildirimler. Ajax'ta da bir yerimizi belli edelim. Hemen mi gittik? Hemen gittik. Ajax'a geldiğimize göre ben yine de transfer söylentisinden kesmeyeceğim elimi ayağımı. Şimdi giderim falan arkadaşlar. İşime gelir. Ben bak transferden devam edelim. Ne yapacaktım ben? He. Penaltıyı arttırak. Penaltıyı da ben pas arttıracağım biraz, dur. Orta açmamız altmış olsun. yetmiş sekiz gen olduk. Yavaş yavaş seksene doğru gidiyoruz. Tamam, şimdi bakalım. Videoyu burada kapatalım biz en iyisi. Sizleri seviyorum. Video like atıp kanala abone olursanız beni çok ama çok mutlu edersiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.